Gerek YouTube yorumlarında gerekse Instagram'dan gelen mesajlarda bana en çok sorulan soruları arkadaşlarımız topladılar, bir araya getirdiler ve bugün bana burada soracaklar. Ben de size cevaplayacağım. Bugün çok ilginç bir soru var. İlk o soruyla başlayacağız. Tabii insanlar haklı olarak kendi yaşadıkları dini bütün hayatlarına yaymak ihtiyacı hissediyorlar. Bu örnek veriyorum oruç tutarken veya işte namaz kılarken veya herhangi bir şey yaparken mutlaka her şeyi kuralına göre yapmanın gerektiğine inanıyorlar ki bence doğru olan da bu zaten. Senin şimdi beş vakit namaz kılman gerekiyor. Bu dört vakit olmamalı, altı vakit de olmamalı, beş olmalı. Niye? Çünkü olması gereken budur. Dolayısıyla insanlar doğal olarak belli kuralları, belli dini kuralları hayatının her yerine adapte etmek ihtiyacı hissediyorlar. Örnek veriyorum, büyük bir kesim bankadan işte faizli kredi almak ya da bankaya para koyduktan sonra o paranın faiziyle geçinmemek gibi ya da o faizi almamak gibi durumları var. Çünkü faiz haramdır deniyor. Çok doğal bir şekilde. Çünkü niye? Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor. Yani çok araştırdıysan, biraz da bu konuda hani iyi kötü fikir sahibiysen eğer, Hazreti Muhammed'in hayatını araştırdıysan, Hazreti Muhammed tüm hayatı boyunca ticaret yapmış. Ticaret nedir? Sen bir malı birisinden daha ucuza alıp bir başkasına daha pahalıya, yani üzerine karını koyup satacaksın ki kar edesin. Kar ettiğin zaman zaten para kazanmış oluyorsun ki bu da hem dinimizde olan bir şey hem de genel olarak para kazanmanın adı da budur zaten. Sonuçta e-ticaret, elektronik ticaret, günümüzün teknolojisiyle birlikte şimdi cep telefonlarından insanlar yemek siparişi veriyor. İnsanlar oturduğu yerden bilgisayardan tişört siparişi veriyor. Her şeyi insanlar internetten alıyor. Zaten pandemiyle beraber bunun çok büyük bir artış gösterdiğini biliyorsun sen de. Dolayısıyla burada yapılan ticaretin normal fiziki bir ticaretten çok daha farklı olmadığını bilmek gerekiyor. Şimdi kumar oynamak, bahis oynamak ya da şans oyunları oynayıp buradan kazanç elde etmek haram olabilir. Buna bir şey diyemem. Ya bu tamamen herkesin kendi görüşü. Ama e-ticaret, yani ticaret, yani ticaretin elektronik olması ya da e, elektronik olmaması arasında dediğim gibi hiçbir fark yok. Sonuçta yapılış metodu aynı. Haram olması gibi bir şey söz konusu kesinlikle değil. Ama sen örnek veriyorum yaptığın ticarette bir fırsatçılık yapıyorsan, bir insanın ihtiyacını manipüle edecek bir davranışta bulunuyorsan, mesela kolonya. Kolonya çok büyük bir ihtiyaç oldu değil mi pandemi ilk başladığında? Şimdi kolonyanın bir litresi ne kadar? otuz T L değil mi? Örnek aşağı yukarı. Şimdi pandemide ne oldu? O bir litrelik kolonya otuz T L yerine iki yüz T L'ye satıldı. Orada çok büyük bir haksızlık yapıldı. Yani tüketicinin ihtiyaçları burada sömürülerek daha pahalıya ürünler satılmaya başlandı ve haksız kazanç elde edildi. Şimdi bunun mesela haram mı helal mi olduğunu tartışabiliriz. Bu çok doğal bir şey. Çünkü sen burada bir haksız kazanç elde ediyorsun. İkinci bir örnek. Mesela Nike marka bir tişört almak istiyorsun. İnternete girdin, baktın iki yüz T L'ye satılıyor. Dedin ki ya mağazada bu üç yüz lira, burada iki yüze satılıyor. Gideyim ben bunu alayım.
Şimdi sen onu iki yüz liraya daha ucuza aldın. Satıcı, satıcı sana orijinal olmayan bir ürün gönderdi. Sahte bir Nike gönderdi. Şimdi ne oldu? Satıcı sana aslında yirmi liralık tişörtü iki yüz liraya satmış oldu ve seni kandırdı. Yani Nike diye gösterdiği tişörtü sana sahte bir ürün satarak aslında haksız bir kazanç elde etti. Bunun da mesela helal mi haram mı bunu tartışabiliriz. Yani işin ahlaki yönünden sakıncası varsa emin olun dini yönden de bir sakıncası muhakkak vardır insanların gözünde. Ki öyle de olmalıdır zaten. Diğer bir örnek de şöyle. E-ticareti unutun, fiziki bir ticaret düşünün. Ben mesela geçen hafta Antalya'da tatildeydim. Sokaklarda geziyorum. Adam bir tanesi mağaza açmış. Mağazanın ismi Google. Bak mağazanın adı Google. Ondan sonra mağazanın içine girdim. Ne satıyor bu adam dedim. Adam Crocs marka terlik satıyor ama sahte, çakma. Nike'ın tişörtünü satıyor, çakma. Adidas'ı satıyor, çakma. Hatta yanımda arkadaş var, dedim ki ya dedim adam dedim alayına dedim şey yapmış. Hani <laughs> mağazanın ismini Google koymuş. Ürünlere de işte sahte ürünler satıyor. Herkese kafa tutmuş. Vallahi helal olsun dedim. Nasıl yapıyor bu işi dedim. Yani nasıl yakalanmıyor? Yap, yaptığı suç, sahte ürün satıyor. İnsanları kandırıyor baktığın zaman. Yani dolayısıyla illaki bir ticaretin yapılış metodu, yani e, elektronik mi yapılıyor, fiziki mi yapılıyor bakılmaksızın içeriğine bakmak gerekiyor. Ya gerçekten legal mi yapılıyor, gerçekten olması gerektiği gibi mi yapılıyor? Mutlaka bunu, bunu bilmek gerekiyor, bunu görmek gerekiyor ve ona göre sınıflandırmak gerekiyor. Yani e-ticaret haramdır, işte şu haramdır, bu haramdır gibi takılar bence çok yanlış. O yüzden içeriğine bakarak yorum yapmak bence en doğrusu. Aslında bu tarz soruları direkt bana değil de dinle alakalı işte Diyanet İşleri Bakanlığı'na ya da farklı yerlere sorman daha doğru olur. Çünkü bu tarz konular benim çok uzmanlık <laughs> alanım değil. Ben sadece hani tuğer olarak, şahsi olarak bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Ama en doğru cevabı bu işin üstadları, bu işin dini olarak en doğru cevap verecek olan kesimler anlatacaktır. Evet, bu konuda haklısın. Çünkü biz genelde videolar çekerken, ki her zaman bunu yapıyoruz, ciroya önem veriyoruz. Karlılık zaten çok biliniyor. Yani karlılık aşağı yukarı her konukta da, herkeste, bende de aynı şekilde yüzde yirmi, yüzde yirmi beş civarındadır. Zaten yüzde yirmiden aşağı bir karlılık varsa o iş belli bir süre sonra zarar ettiriyor. E şimdi bizim gelen konuklarımızda, ki ben her videoda da özellikle video içerisinde soruyorum ki bu sorunun sorulma sebebi de aslında biraz da o videonun tamamının izlenmemiş olmasından kaynaklanıyor. Ben hemen hemen her videoda soruyorum konuğa. Diyorum ki ya diyorum sen beş yüz bin T L ciro yapıyorsun ama bunun ne kadarı kar diyorum? yüzde yirmi kar diyor mesela. Ki genelde de hep yüzde yirmi. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde kırklar var. yüzde seksen diyen oldu. yüzde on beş diyen oldu. Yani herkesin karlılık oranı değişiyor elbette. Ama ciro vurgusunun yapılmasının tek sebebi aslında orada herkesin karlılık hesaplamasının farklı oldu. Yani ve algıların, yani yaratılacak algının yanlış olmaması. Çünkü insanlar şunu düşünecek. Ya ben Amazon'da dropshipping yapıyorum, elektronik ürünler satıyorum, atıyorum L C D televizyon satıyorum, yüzde yirmi kar ediyorum. Ya da işte beş yüz bin T L kar ediyorum. Ama on milyon ciro yapıyorum, örnek veriyorum. Şimdi bu tarz bir yönlendirme yanlış olacaktır insanlara. Çünkü karlılık değişkendir, kişiye göre değişkendir. Şimdi benim operasyon maliyetimle senin operasyon maliyetin aynı değil.
Benim içeride bu işin paketlemesini yapan on tane elemanım var. Sen tek başına paketleme yapıyorsun. Sen de aynı ürünü satıyorsun, ben de aynı ürünü satıyorum. Ama baktığın zaman sen yüz liralık üründen elli lira kar ediyorsun, ben otuz lira kar ediyorum. Dolayısıyla herkes için eşit olmayacağı için orada ciro vurgusunun yapılmasının en büyük sebebi bir ürünün satış fiyatı ve satış adetinin çarpılmasıyla. Yani yüz liraya sattığı ürünü on tane günde satıyorsa bu adam günde bin T L ciro yapıyor demek daha mantıklı. Yani yoksa elli T L cir-, e, karlılık yapıyor desen yine çok bir şey ifade etmiyor. Kaldı ki burada çok daha farklı konular da var. İşte mesela Türkiye'de şirketi vardır kişinin, diğerinin Türkiye'de şirketi yoktur, Amerika'da şirketi vardır. Parayı Amerika'da stokluyordur. Diğeri parayı Türkiye'ye getiriyordur. Şimdi dolayısıyla ne olacak? Türkiye'ye gelen paradaki karlılık oranı ile Amerika'da kalan paranın karlılık oranı kesinlikle çok farklı. Nereden baksan bak bir yüzde on beş, yüzde yirmi farklılık oluşacaktır. O da karlılığı büyük ölçüde etkileyecektir. O yüzden biz her zaman videolarda rakamlardan bahsederken genel bir terim olarak cirodan bahsediyoruz. Ama video içerisinde de her kişiye ben tek tek soruyorum. Ne kadar kar ediyorsun? Diyor ki yüzde on dokuz, yüzde yirmi. Ne kadar kar ediyorsun? İşte yüzde on beş kar ediyorum. Yani zaten karsız bir satış mümkün değil. Mutlaka insanlar kar ediyor. O yüzden bence bu terime çok fazla takılmamak gerekiyor. Çok fazla sorulduğu için de ben bu şekilde, e, cevaplama ihtiyacı hissettim. Sizin de bu şekilde sorularınız varsa videonun yorumlar bölümüne yazmanızı rica ediyorum. Ekip arkadaşlarımız gelen soruları derliyor ve bu şekilde her hafta bana soruyorlar. Ben de bu şekilde yanıtlayıp size, e, cevabını vermiş oluyorum. O yüzden mutlaka sorularınızı bu videonun yorumlar bölümüne yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.